<laughs> Temiz Sedat Peker yedi var. Yarın yedinci bölümü gelecek biliyorsunuz videonun. Ee, yarınki bölüm Süleyman Soylu'nun televizyonda yaptığı açıklamanın üzerine tamamen, tahminimce tamamen ona cevap verdiği bir video olacak. O yüzden en çok beklenen videolardan bir tanesi olabilir. Nasıl bir şey bekliyor bizi? Ne açıklayacak? Ne yapacak? Hiçbir fikrim yok. Ee, ama sert olabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü artık mevzunun içine böyle iç çamaşırları falan filan cart curt girdi. En sevdiğim dizinin yeni bölümü geliyor. Yarın burada takip edeceğiz. Dediğim gibi normal e, yayınımız saat beşte. Çok büyük bir olay olur ortaya. Çok büyük bir şey çıkar ya da söylenir. Erkene çekebiliriz. Instagram'dan duyuracağım. Ünlem Instagram yazıp Instagram adresimden takipte kalabilirsiniz. Ha, dün şunu söyleyeyim. Dün ee, Süleyman Soylu'nun yanlış hatırlamıyorsam danışmanı bir Twitter'dan açıklama yapmıştır. Açıklama yapmıştı. İşte FETÖ, FETÖ şöyle, FETÖ böyle, cart curt falan filan diye. Kendisinin iki bin on üçün Aralık sonunda on iki yirmi beş Aralık mevzusundan sonra Fethullah Gülen ülkemize gelsin artık diye attığı bir tweet ortaya çıktı. Bu arada FETÖ'yü sikim, hazır lafı açılmış. E, beyefendi de tabii ki bu ortaya çıkınca hemen hesabını falan kapattı gitti. Açıklaması da yalan oldu <laughs> o yüzden bir tık. Garip. Sonra bu dünkü biliyorsunuz şey vardı ya, gazeteci bakanlara soru sormuştu falan, kovuldu. İddialara göre, bakın burası iddia, ne doğru mu değil mi bilmiyorum çünkü çok güvenmediğim insanlar paylaşmış. Abisi FETÖ'den mi ne içerideymiş. FETÖ sikim. Millet de o yüzden bir tık eleştirmiş. Şimdi dediğim gibi ben suçun bireyselliğine inanıyorum. Ha, adam soruşturulur, adam FETÖ'cü çıkar bilemem. Orası bambaşka bir mevzu. Ee, millet bu yüzden bir linçlemiş. Demiş ki işte bunun abisi FETÖ'cü, ne hakla şöyle ne hakla böyle. Karşısında soru sorduğu bakanın abisi FETÖ'den içeride arkadaşlar. Yani o teraziyi bir tarafına oturmayın. Kalkın, ağırlıkları koyun, bırakın terazi kendi karar versin. <clears throat> Hani adamın abisi içeride, aman adamın abisi FETÖ'den açığa alınmış, pardon. FETÖ'sü kim? E, adamın <laughs> abisi FETÖ'den içeri alınıyor. Nasıl konuşur, Anadolu Ajansı nasıl şöyle böyle, karşısındaki bakanın abisi FETÖ'den içeride falan. Başımıza bela ettiler bunu ya. Bu tarikatları, bu hacı hoca, cartçı curtçu diye diye vallahi başımıza bela ettiler. Düşünsene şu an FETÖ diye bir şeyin hiç olmadığını.
Niye aboneyim ben? Hediye gelmiştir belki. Bayağı hediye geldi yine. Başımıza bela ettiler la. La. Hadi Özışık ve Süleyman Özışık kardeşlerin evine polis baskını yapılmış. Ha evet, bir de biliyorsunuz bu ikili Sedat Peker konuşurken videosunu yayınlamıştı Hadi Özışık'la. Hem sanırım gazetecilik cemiyetinden falan atılmışlar. Hem evlerine polis baskın yapmış, cep telefonlarını, bilgisayarlarını falan almış. İşler biraz <laughs> tadı kaçtı gibi Hadi Bey. <clears throat> Hı? Bu ne lan? Oo, yeni yeni mafya mı bu? Yeni Sedat Peker yurt dışına gittiği için kontenjan açığı <laughs> oluştu da <laughs> oradan onun yerine biri mi giriyor? Tam öyle bir tip yok mu? Bilmiyorum tabii ama.
Anladın mı? Sedat Peker.
Abo.
El elden üstündür ha. Bunu unutma. Bir liralık mermilik değerim var. Varsa maşan Sakarya'ya gel, beni ara. Sakarya'da beni bütün taksicilere sor. Beni bul. Yiyorsa gel Sedat Peker. Tamam mı? Öyle oradan ben o kılıfı takarım, bunu giydiririm.
Mafya kavgası aga.
Gel ben sana kılıfı kralını giydireceğim burada.
Abo.
Tamam mı? Ali yazar, Veli bozar, siker adamı ada pazar. Sedat Peker. Akıllı ol lan. Farkında bile değilim.
Ne oluyor lan?
Bilinçaltına öyle yerleşmiş zaten.
Aa, özür dilerim. Bilinçaltına mı yerleşmiş?
O yüzden Sedat abiden çok ama çok özür diliyorum. Kendisini de çok seven biriyim zaten.
Abi. Diyorum <laughs> peki. Çok da şey yapmamak lazım. Hı hı. Çok çok da şey yapmamak lazım arkadaşlar. Sonra pişman oluyor falan. Ama biz hiç karışmayalım bu işlere. Kendi aranızda takılın abi, görüşürüz. Ee, Sedat Peker yüz bit göndermiş. Namusu sabundan fazla olan kardeşim, Allah <laughs> senden razı olsun demiş. <clears throat> Teşekkür ederim yüz bit için, eyvallah. Sedat Peker'in yurt dışına çıkmasına izin veriyorlar. Sonra da evine, ailesine baskın düzenliyorlar. Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in kaçmasına izin veriyorlar. Sonra da arama çıkartıyorlar. Süleyman Özışık yurt dışına çıkıyor. Sonra da evini basıyorlar. Aa, yurt dışına mı çıkmış? Yurt dışına çıktıktan sonra lol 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 devam efendim, devam, bakmaya gerek bile yok. Dediğim gibi yarın yedinci bölümü burada hep beraber takip edeceğiz. Haberiniz olsun. Geçiyorum. Berkay demiş ki selam Bixi, kuş bakışı gündemsiz gündem yayını olmaz. Medyanın gözünden kanalının son gündem videosundan Jaho ve sen de varsın. Birlikte izlememiz yok mu? Var abi. Böyle aldım köşeye kuş bakışı gündem. Bakacağım buna. Şunu da şurada Twitter'ı bir bitireyim.
Sedat Peker'e kılıf giydireceğim deyince aklıma bu geldi.
için söylemekte fayda var. Şahsımla ilgili ağaları, paşaları, kralları, ejderhaları, her kim olursa olsun hepsi yan yana gelseler de yapabilecekleri tek şey, bana giydirecekleri tek şey küçük Sedat'a prezervatif giydirirler.
Bunu hatırlıyorum ya. Olsun mu bakacağım abi.
Başka da hiçbir şey yapamazlar.
Nasıl yani?
Bu için
Eski dostum tankla gelmiş, yaptılar, geçmiş olsun. Evet bunu gördüm abi, bazı bahis siteleri, ismini vermeseydik keşke ama neyse gidip oynamazsınız herhalde yani. Yasak arkadaşlar, vallahi götünüzden donunuzu alırlar, haberiniz olsun. Süleyman Soylu versus Sedat Peker bahis oranları açılmıştır diyerek ee, böyle garip garip bahis açmışlar. Neye göre verecekler ki? Neye göre vereceksin? Ne yapacaksın? Numara sıkıntı olmasın. Ne bileyim oğlum, attılar baktım. Kim kalırsa <laughs> çıplak kafes dövüşü değil mi?